Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Bugün e, P K X D'ye güncelleme gelmiş. Diğer videolardan görenler diyecek ki neden enerjik değilsin sen, bu konuyu çok seversin, ne oluyor sana? Bir şey diyeceğim ya. Roblox gibi görünüyor. Roblox gibi görünüyor cidden. Bir an onun güncellemesi falan sandım. Oynamıyorum ama bir ara oynamıştım. Kıyafetin rengi değişmiş bu arada. Hmm. Bu kıyafet de çok iyi bu arada. Ee, <laughs> burada bakan. Oo. Arkadaşlar e, ya şey ya. Dersler ya. Anlarsınız. <laughs> Yoruldum arkadaşlar. Yorgunum, video çekiyorum. Birazcık da boğazım ağrıyor. Ee, yani ilk haftadan daha böyle olduğumu düşünemiyorum. Ee, o yüzden like atarsınız. <clears throat> Like atarsınız sevinirim. Maskeli balon. Hı. Enstitü P K X eventi başlıyor. Ve Fashion Star... Ay, okumayı unuttum. Fashion Star mini oyununa yeni özellikler getiriyor. Artık seçim gerçekleş... Arkadaşlar ya. <laughs> Okumayacağım. Cidden okumayacağım. Aa, Melody hoş geldin. Seni çok özledim. Seni özledim. Hmm. Kıyafetim nasıl bu arada? Aa merhaba. Nasılsın diyor. İyiyim. Ee, seni özledim. Seni özledim. Şimdi arkadaşlar kısa bir inceleme yapacağız. Kısa bir inceleme. Çok kısa bir inceleme yapacağız. Ben dün size oyuna girdim. Davet ettim son bir kez. Ama dedim güncelleme gelmiş, ben arkadaşlarımı neden ücret, şey, ücretsiz <laughs> videosuz bırakmayayım. Seni özledim. Ben de seni çok özledim. Kanala ara vermedim arkadaşlar. Sadece biraz şey oldu. Oo, hayatımda gördüğüm en güzel güncelleme. Yani tüm hepsini arkadaşlar. Kararımı değiştirdim. Dünyanın en güzel. Seni özledim. Harika. <laughs> Oo, bir dakika. Aa, hı, arkadaşlar. Ya ben şey yapmayacağım. Bir dakika. Üzerimizdeki duruşuna bakalım. Ya of. Ya admin böyle duruyor. Petler iki bin on dokuz pet gibi. Hı, üzerimizde bu şekilde duruyor arkadaşlar. Elbise çok yakıştı bence. Hmm. Oo. Yani doksan binde bunu almayız ya. Almam ben yani. Almam. Burada petler var.
Arkadaşlar size şarkı çalayım mı? <laughs> Size şarkı çalayım mı? Şimdi bir dakika. Bir yandan da şöyle. Bak arkadaşlar. <laughs> Harika oldu. Harika oldu arkadaşlar. Koromu beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen like atın ya da atmayın. Atmasanız da olur. Son iki gün ara veriyorum. Yani beni mutlu ederseniz ben de mutlu olurum yani. Ama atmazsanız da canınız sağ olsun. İzleyip izleyip atmıyorsunuz. Bu da beni birazcık kırıyor. Ama yani yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? <laughs> Yeni güncelleme. Arkadaşlar ya. Ben gideceğim şimdi. Ders çalışacağım biliyor musunuz? Olma, olma. Arkadaşlar ama kıyafetiniz çok güzel. Ya. <laughs> Güle güle kullanın. Aa, hayır. Hayır. Ya hayır. Bence olmaz. Ee, bu hediye sende kalsın. Sen ee, yaygın istemiyorum ben. Ya ben istemiyorum. Bence olmaz. Sen yaygın. Hadi ya. Yaygın ver. Bana yaygın verirsen. Bugün şunları çıkarmayacağım ya. Öncesinde video düzenlemeden direkt atacağım. Bana yaygın verirsen sana sana ne veririm biliyor musun? Bunu vereyim mi? Ee, bunu vereyim mi? Bunu vereyim mi? Aa, benim petlerim güzelleşiyor. Bunu vereyim mi? Yaygın. Ya. Arkadaşlar. Ya istemiyorum. Sende kalsın. <laughs> Ya hayır hayır. Ya. Ya ben sende kalmasını istiyorum. Ben onun sende kalmasını istiyorum. Bu arada çekiliş petini hala veremedik. Eğer birkaç günden sonra verilmezse çekiliş peti gidecek yani arkadaşlar. Hızlıca gir. Mira hadi oyuna gir. Ya bak çıkıyorum. Bak çıkıyorum. Lütfen. Yaygın ver. Küserim ben. Ya o zaman başka ver. Huysuz başka, başka, başka. Lütfen. Ee, sen efsanevi, efsanevi ev hayvanı. Ee, neyse. Seni seviyorum ben. O yüzden yaptım yani. Herhangi bir tane vereyim. Bir dakika. Süresi doldu. Seni özledim. Hadi ya biz gezelim arkadaşlar. Ne diyorsun? Ne? Selam, nasıl gidiyor? Hiç güzel gitmiyor. Çok yor <laughs> yorgunum. Kim? Nimda mı? Ben mi? Kesinlikle hayır. Ya saklanma. Saklanamazsın. Kılık değiştirdim çünkü takip edildiğimi düşünüyorum. Kim takip ediyor? Bak öldürürüm ha. Söyle bana. Öldürürüm ha. Neredesin? Admin. Admin buraya gel, parçalarım ben seni. Bir dakika. Neden bu kadar az kişiyiz? Hmm, tamam yok. Arkadaşlar. Eve bakacağız. Detaylı inceleme yap. Oo, bu nasıl bir şey? Kraliyet ailesi geçer buradan. Dın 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 dın. Dın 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 dın. <laughs> Ay, ay pardon, yanlış yere girdim. Az önce bir tane kılık parlıyordu. Nasıl oldu? Oh my god, havalıyız. Oh my god. Benim god dişim yalnız. <gasps> Balkon var. Arkadaşlar e, bu videoya e, ya artık like'larımız artıyor. Tüm videolarda en az e, bir yüz like var. O yüzden bu videoya üç yüz like gelirse balkonda kalacağız. Ya ben sizi balkona çıkarırım arkadaşlar. Ben sizi balkona çıkarırım. Bak nasıl yaparız biliyor musun? Hayır. O pet sende kalacak. Ya ben istemiyorum. Huysuz ayıcık sende kalmazsa ben çok üzülürüm. Olmaz. Bak ismini de Şimşek koymuş. Bence olmaz. Lütfen.
Ya. Ama sen Allah kahretmesin. Kıyamam sana be. Bunu al lütfen. Hadi. Kabul et. Lütfen. Bu da benim sana hediyem olsun. Binek mi? Tamam bunu. Ah, harikasın ya. Ama yaygın mı istiyorsun? Arkadaşlar bu videoya üç yüz like gelirse sizlerle beraber bu balkonda, aha da bu bildiğiniz bu balkonda kalacağız. Bildiğiniz bu balkonda. Bildiğiniz bu balkonda. Sizi taşıyayım ben. Hadi. Şöyle bunu koyalım. Seni taşıyalım. Döndüm. Ha ben seni dur bir dakika. Öyküm. Ha tamam. Tamam. Ah, güzel. <laughs> Güzel. Bugün kanalım için bir video çekeceğiz. Ama bildiğiniz burada kalacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani artık çantanızı nasıl halledersiniz? Ee, ne yaparsınız bilmem. Mesela ben bir tane çanta hazırlayayım, tamam mı? Bir tane çanta hazırlıyorum. Hazırlıyorum. Arkadaşlar böyle kalabalık bir şey alın. Yani işte aa, ben şöyle aldım, içine bir tane kalem koydum. Yok. Arkadaşlar biz balkon küçücük, daracık. Ba- çantanın içine hemen ne koyalım biliyor musunuz? Çantanın içine aralarından yani e, tablet koyalım bir tane sıkılmamak için. Bir tane defter, bir tane flüt, bir tane oyuncak koyalım. Bir tane de yani üç tane yiyecek koyalım. Bir tane balon, bir tane silah koyalım. Arkadaşlarımızı vurmak için bir tane de bakım malzemeleri koyalım. Öyle arkadaşlar yani. Ee, tamam mı? Siz de mesela öyle gerekli şeyler. Çantanız bu ya. Asıl çantanız bu ya. Çantanızdan sadece seçtiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Mesela bunu mu seçtiniz? Sadece bunu. Sadık dost takası. Her zaman aşkım. Her zaman aşklarım. Like attığınız, abone olduğunuz sürece benimle video, e, video çekebilirsiniz. Bunu mu vereyim sana? Bunu ver. Hadi. Hadi bunu kabul et. Hadi. Belki binek yaparsın. Belki vardır sende. Tamam, o zaman ben sana hangisini vereyim? Bunu vermemi ister misin? Almak ister misin? Bundan var. Var yani. Var da var. Şimdi görsene şu çekiliş peti. Çilek, seni satayım mı Çilek? <laughs> Seni satayım mı? Satarım bak ha. Bu videoya cidden üç yüzün üzerinde like gelirse çileği satıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım bu video üç yüzün üzerinde like, hadi beş yüz falan gelirse çileği satacağım. Yemin ederim.
Şimdi bir dakika. Gel. Gel diyelim, mağazaya bakalım. Hemen mağazaya bakalım. Bu video bayağı kısa olacak. Kesmeyeceğim yani. Direkt yükleyeceğim. Çok zor oluyor. Bir içerik <laughs> destek de. İçerik üreticisi kodunu buraya gir. Bu ne ya? <laughs> Oo, mega paket. Hepsine dahil oluyorsunuz. Yani hepsi aynı. Dün şey yine gelmişti. Gelin buketi. Ya şundan alacağım ben. Gitmedi. Hayır, o gitmedi. Gitmedi. Kabul edemem bunu. Gitmedi o. Kabul edemem bunu. Heh. Harika, bunu alacağım ya. Bu dünyadaki en güzel şapka. İki. Hmm. Saçını boya. Hadi gelin. Gel. Hadi koşun. Kuaföre koşalım. Saçını boya. yirmi dört, yirmi beş, iki. Bildiğin iki işte. Arkadaşlar koş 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 koş. Koş hızlıca. Bunu, bu şapkayı bu videoda bugün alacağız. Bir dakika. Ah, özür dilerim. Bu boyamak sayılıyor mu? Vallahi sayılıyor. Bir dakika, ben bunu nasıl görmedim? Saçını boya üç yüz şeymiş. Bir dakika, ben anlamadım şimdi ya. Neyse, eski saç modelimize döndük. Güzel oldu. Hmm. Evinde aynı anda üç oyuncu olsun. Parti kuruyorum. Evimizde aynı anda üç oyuncu olsun. Yani. Ee, tamam mı arkadaşlar? Bu güncellemeyi bayağı sevdim. Birazcık e, yorgun olduğum için e, tadını çıkaramadık. Ee, beni ilk defa gören arkadaşlarımız için e, böyle güncelleme P K X D'de oynamayanlar için tavsiye ederim ve güncellemeyi incelemiş olduk. Ama zaten arkadaşlarım da online olduğu sürece beraber güncellemeyi incelemek en zevkli şey. Hoş geldin. Ee, bir tane arkadaşımız geldi. Bu yüzden bana elmas kazanmamda yardımcı oluyorsun. Çok teşekkür ederim sana. Evet, Öyküm de geldi. Harikasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol geldiğin için. Ya benim o şapkayı alabilmeme yardımcı oluyorsunuz. Aden on bir, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ve en son katılan oldu. Şimdi de yirmi beş elmasla onu alıyorum. Hı hı.
Video tam burada durdur ve like at. Yoksa almayacağım. Bekliyorum. Like attıysan hemen alalım. Aldığınız için teşekkür ederim. Yani bana aldırdığınız. Bir hata yaptım. Yapabilirsin. Sorun değil. Her hatayı yapabilirsin. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Teşekkür ederim size. Teşekkürler. Çünkü e, siz bana yardımcı ettiniz. Bir dakika. Yardımcı ettiniz yani. Sorun değil. Çok tatlı duruyor. Bence çok tatlı duruyor. Oo, müzik güzel. Dı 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 dı. Şimdi şöyle bir geçelim arka. Bir dakika. Heh. Şöyle bir geçelim. <laughs> Burasının güzelliği şaka mı? Ve size burada sizi seviyorum yazısı yazıyor. Böyleydi bugünkü video. Yani o kadar yapabildim. Bir de evin içi işte bu şekilde yani. Dışı falan güzel. Bence evde bir gün kalma videosu olabilir. Hmm. Hmm, bence elmas biriktirip bundan alabiliriz. Ne diyorsunuz? Ben elmas biriktirmeye karar verdim. Bir şeyler alacağım yani. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bunun ayakkabısının olmasını isterdim şu paketin. Hmm. Ee, yani beraber dediğim gibi inceleriz onun dışında arkadaşlar. Ama e, katıldığınız için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.